Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü ben malım. O yüzden video atmayı unutuyorum sürekli. Lan. Sen dur. Yargı yaptım dur. Yargı yaptım. Dur yargı yaptım, bunu bozamazsın. Maç bitsin geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç bitti. Karakter değiştireceğim. Ne alsam? Shelly. Arkadaşlar Selim'in kanal kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar atıyor da. Dünyayı yok etti. Hayır. Ne oluyor şu anda? Sutu yaktı onu. Hop seni alalım buradan. Lan gidemedim. Ve biriyle takım oluyordu alttaki. Aha. Hop. Öl. Ah. Şimdi kesin birinci olacağız. Sen aynen aynen gaz öl. Bitti.
on yedi bin beş yüze kasacağım arkadaşlar. Bugün akşam YouTube'da canlı açacağım. Bir maç daha girdim Shelly ile. Arkadaşlar video atamıyorum çünkü konu bulamıyorum ya. Brawl Stars kanalıyım. Konu bulamıyorum Brawl Stars'ta. Yıldız Shelly. Bir dakika. Bir dakika. Hmm. Tamam gitti o. Evet, Dynamike, Dynamike vur vur vur. Vur oğlum. Patlat ultiyi. Aldım. Hayır, internet internet olmaz. Hem o yedi seviye bile değil. Biliyordum ortada böyle bir şey çıkacağını ya. Bir de savaş topu deneyelim. Ee, ne alsam? Stu. Stu aldım. Karşı taraftaki Stu yedi seviye değil. Bize Amber'ın gelmesi çok iyi oldu. Alamadık. Olsun. Zaten bir şey yapamaz. Hop aldım. Bana bırak. Evet, şekilli golümüzü de attık. Düşük kupadan artı on iki. on yedi bin üç yüz on dört. Bu videoyu biraz uzatacağım. yirmi dakika falan olsun.
Uzun zamandır video atmıyorum. on için yirmi dakika. Ya bizim sekiz bit neden A F K ya? Tamam. Aldık. Güzel. Atabilirim. Bir geldi. Ah be. sekiz bit oynayacak mı? Oynuyor galiba şu anda. Hayır. Nasıl bir şey bu abi? Tam adamı öldüreceğim, internet kasıyor. Güzel. Güzel. Hadi abi. Lan. Adam nerede? Uy. Abi. Tamam, oradan atamazlar. Biz doğduk. Tamam. Güzel. Güzel. Çok iyi oynadık. O maçı da aldık. Güzel. Aldık.
Çay ıhlamur çayı.
Muhtemelen aldık. Güzel. Aldık. Alırsın. Aldı.
Oy, yine aynı gol. Geleceğine hayransı mıyım acaba ben? O iyi oynadı Surge. Savaş topunda çok güzel kasıyoruz. İşte bu. Ana ha doğru ya, ben atmıştım. Evet, Stu'yu bu videoda yirmi mi yapsam? Hadi Stu'yu bu videoda yirmi yapayım. Kupa kasma taktiği de görmüş olduk ha. Stu'yla girdiğim her maçta kazandım. Aha. Bunlar zorlayacak. Düşük kupa kazanmam lazım. Artı on iki için. Hop hop. Hayır ya. Oraya çıkmasaydı atıyordum golü. Lan. Bak şimdi olmaz. Lan. Ya şimdi olmaz abi ya. Bunlar zorlayacak demiştim. Neyse, artı üçten az kupa düşeceğiz. Uf. Stu çok iyi oynadı. Evet. Bu maç kaybettik. Ah.
Bir de soygun yapalım. Ne oynayabiliriz? Sıcak patates, Dynamike tabii ki. Dynamike çok iyi olur burada. Hadi be. Tamam, o Jessie'yi almamız iyi oldu. Çok kasıyor abi. Böyle oynanmaz ki. Ultim bir de olsa. Aha. Hadi gidelim buradan. Şöyle bir attım. Bir dakika. Of, o bibi çok fena saldırır. Hayır ben... Hayır. otuz yedi can, hayır. Ya abi böyle. İnternet tam kasacak zamanı buluyor ya. Ne oluyor ya? Ha bak ben yerimi buldum. Adamlar. Hadi bitir. İşte bu. Kaç kupa kastık? Orayı yaptık, orayı yaptık. Bir de güç ligi atalım. Kayan yıldız. Ben. Tamam. Sprout'u yasaklayacağım ben. Piper'ımı yasaklasam. Piper'ı yasakladım.
Hadi karşı takım yasakla ya. Max'i yasakladılar. Ben Sprout alırım. Dynamike sen alma, ben alayım Dynamike. Ha. Onu aldı. Bir tane atıcımız var. Ben bir seçtim. Yıldız gücü de olsa birinin güzel olacak da. Video çok uzadı. Ama artık benim bir editörüm var. İşte bu. Duvar yıkan karakter. Bizden Nani ile Tik. Yani ben yakmıyorum sadece. Hayır hayır hayır, beni öldürecek. Öldürmedi. Güzel. Bizim Tiki çok iyi oynuyor. Güzel. Bizim Tik çok iyi oynuyor be. Güzel. Hayır. Güzel. Hop bir tane. Güzel geldi adamlar. Sen beni öldürdün değil mi? Sen de öl.
Güzel. İnternetin kasmasına rağmen güzel oynadığımı düşünüyorum. Evet, yirmi dakika olacak demiştim. Oraya kaktüsü neden koyar bir insan ya? Hayır. Öldürmüşüm onu. Lan bana yavaşla sen bir. Güzel. Bizim Nani hiçbir şey yapmıyor ya. Baksana abi, olduğu yerde duruyor. Bir de oyun gemisi. Bir de gerçek olsa. Lan. Bizim tik ölürse yirmi iki oluyorlar. Benim güçlü vuruşum o Spike'a tek atıyor ha. Hayır, ben öldüm. Bizim tik ölmesin yeter. Güzel. Hayır, yirmi sekiz oldular. Ömer Faruk al sana bir. İşte bu be. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Uzun zamandır e, video gelmiyordu. O yüzden bir like patlaması bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.